Ah, kızım. Ne güzel çiçekler onlar öyle. Bakayım. Genç adam mı?
Hı hı.
Güzel bir gece geçirdiğim belli. Seni böyle görmek çok güzel. Anlatacak çok şey var galiba ha?
Yani pek bir şey yok aslında.
Hmm. Diyorum ki şöyle bir kahve yapsan, ana kız karşılıklı sohbet etsek ne dersin?
Kahve mi? Ben mi?
Evet. Aşk olsun. Yani benim kızım annesine şöyle köpüklü bir kahve yapamaz mı yani?
Yo, yaparım. Tabii, yaparım.
Getir bakalım onları suya koyalım. Soğumasınlar. Sen kahve yaparken ben onu halledeyim.
Kahve nerede?
O sağdaki dolapta kızım.
Şu mu?
Hı. Tabii. Aşk sarhoşuyuz tabii, normal. Aşktan. Değil mi?
Yok, ondan değil.
Hmm, utanılacak bir şey değil bu. Yani aşk çok güzel bir şey. Niye utanıyorsun? Ee, anlat bakalım. Hı? Nasıl gidiyor?
İyi.
Aslında yüzünden belli ama ben yine de sorayım. Genco'yla nasıl? Nasıl gidiyor her şey?
Normal. Nesin sen? Şeytan mı? Annemin ölüm emrini verip böyle karşımda melek gibi gülümsüyorsun. Bu kadar kötü olmayı nasıl başarıyorsun?
Kolay değil.
Anlamadım.
Köpüklü kahve yapmak hiç kolay değildir. Yani ne yaptın? Aşkım ne yaptın güzelim? Ay Allah. Ay hep benim yüzümden, hep benim yüzümden. Gece gece sana kahve çıkardım. Dur, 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 dur yandın.
Kızım ne yaptın ya? Getir. Parmağın yandı. Tamam tamam.
Bir şey yok. Bir şey yok. Biraz acımıyor zaten. Krem var yukarıda, sürerim ben.
Hay Allah ya, ben gece gece kahve isteyip yani başına iş açtım.
Ben buraları toparlarım.
Hayır kızım, ne toparlaması, ben hallederim. Sen çık hemen kremini sür hadi.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.